Hemşire! Ben dışarıda olacağım. General Cevdet kendini iyi hissedince getirin.
Tabii. Kumanda.
Sizler General Cevdet'in kızlarısınız. Öyle değil mi? Tanışma fırsatımız olmamıştı.
Siz?
Yunan orduları başkumandanı Filipos.
İsminizi İzmir sokaklarında duymuştum.
Güzel. Sevindim. Bir başkumandanın şöhreti kendinden önce ulaşmalı.
Babam iyi mi kumandan?
Gayet iyi. Biraz dinlendikten sonra aramıza katılacak.
Aman vakit kaybetmesin zaten.
Sen Hilal olmalısın. Asi olan. Sen de Yıldız. Söylendiği kadar güzelmişsin. Veronika'nın oğlu bahsetmişti sizden.
Leo mu?
Hayır. Üvey kardeşiniz Dimitri.
Siz Ali Kemal'i tanıyor musunuz?
Dimitri'yi tanıyorum. Evet. Annesi Veronika kız kardeşim olur. Dimitri çok iyi. Onunla gurur duyuyoruz. Geçmişinin yükünü sırtından attığından beri tam bir Yunan beyefendisi gibi yaşıyor.
O ne demek?
Yani Yunanistan'a, oradaki hayata, geleneklere çok güzel uyum sağladı demek. Hatta kendine yepyeni bir hayat kurmaya hazırlanıyor. Ailemize, asil köklerimize layık bir kızla evleniyor. Tebriklerinizi iletirim.
Hiç lüzumu yok.
Sizler de kendinize dikkat edin. Osmanlı eski Osmanlı değil. Simirni de eski İzmir değil.
Şuna bak. Bunca mezalimin sorumlusu o değil sanki. General Cevdet de uyandı ya, ona katılır artık. Görüyor musun abla? Abla.
General, kumandan Filipos sizi bekliyor.
Hayır. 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 Durdurun adamı. Adamı durdurun. Durdurun adamı. Lütfen adamı durdurun. Yalvarıyorum adamı durdurun. Durdurun. İzin vermeyin. Adamı durdurun. O adama izin vermeyin. Durdurun adamı lütfen.
Nasıl buldunuz konağı? Değişmiş değil mi? Konağa kendi damgamı vurmak istedim. Aslında Simirni'ye geldiğimden beri yapmak istediğim şey bu General Cevdet. Damga vurmak. Konağa, Simirni'ye. Hain Vasili'nin tüm izlerini silmek. Kendisiyle geçmişe dayanan şahsi bir hesabım var idi. Böylece onu da kapatmış olacağım.
Veronika'nın ağabeyiyim ben general. Vasili ile ne yazık ki akrabalık bağım var idi. Mayası bozuk bir adamdı. İlk görüşte anlamıştım. Cahil bir köylü. Veronika'ya evlenmemesini söyledim ama dinlemedi. Ben de irtibatı kestim. Hiçbiriyle görüşmedim. Ama kader Vasili'yi orduda da karşıma çıkardı. Ben kurmayken o milis olarak yükseldi. Acıklı hikayesini herkese anlattı, herkesi kandırdı. Venizelos bile kandı. Ama söyledim. O adamı Simirli'ye göndermeyin dedim, dinletemedim. Sonuçta ailemi mahvedeceğinden korktuğum adam neredeyse ülkemi mahvedecekti. Pisliğini temizlemek de bana düştü. Buyurun odanız. Umarım beğenmişsinizdir.
Kumandan, sizinle açık konuşacağım. Ben ne vazifeme devam etmeyi ne de burada kalmayı düşünüyorum. Tek isteğim emekli olup ailemle birlikte yaşamak. Onların bana ihtiyacı var.
Doğrusu beni şaşırttınız. Yunan ordusuna daha pek çok hizmetiniz olabilirdi.
Kumandanım, Teğmen Stefano sizinle görüşmek istiyor.
Patlamada sağ kurtulan diğer asker. Ne hakkındaymış?
Acil bir durum olduğunu söyledi. Bizzat sizinle görüşmek istediğini iletti.
Tamam.
Kumandan, ben müsaadenizi rica ediyorum.
General, silah arkadaşınızın söyleyeceklerini dinlemeyecek misiniz? Eviniz orada. Gidersiniz elbet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.